Asgari ücretten sonra gözler emekli ve memur maaş artışına çevrildi. Peki asgari ücret hangi kalemlerde artış sağladı? Detayları A Haber ekibinden Mehmet Karataş ve konuğundan dinleyeceğiz.
Evet, asgari ücret geçtiğimiz günlerde artık belli oldu ve 11.402 lira olan asgari ücret sonrasında artık gözler emekli ve tabii bir taraftan da memur maaşlarında burada nasıl bir artış görülecek, en düşük ne kadar olacak? İşte bu sorumuzun cevabını da değerli yayın konuğumuza sosyal güvenlik uzmanı Murat Bal'a soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Mehmet Bey.
Aslında her zaman olduğu gibi yine bir beyaz tahtada birçok not almışsınız. Birçok rakam yer alıyor ve şüphesiz ki bu rakamlar milyonlarca kişi tarafından merak ediliyor. Şüphesiz ki emekli ve memurlar şu an burada en düşük rakam ne olacak diye merak ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Öncelikle işte asgari ücretle alakalı bir bilgi verelim. 8.506 liradan 11.402 liraya çıktı. Artış %34'ün biraz üzerinde bir artış oldu. Tabii bu artış oranı bir anda memur, memur emeklisi üzerinde de acaba bizde de böyle bir artış olacak mı diye bir beklentiye yol açtı. Öncelikle şöyle söyleyelim. Memur ve memur emeklilerinde aslında bir müjde var. Daha hiç oranlar bile belli olmadan Sayın Cumhurbaşkanı bir rakam açıkladı. 11 bin küsür lira olan en düşük memur maaşını 22 bin liraya çıkaracağını Sayın Cumhurbaşkanımız zaten açıkladı. Oradan başlayalım.
O zaman şunu doğru mu anlıyoruz? Yani net olarak ne olacağı açısından tabii ki açıklanmadığı sürece net rakamı söylemek mümkün değil ama en düşüğünün 22 bin lira olacağını biliyoruz.
Evet, biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda seçim öncesinde zaten açıklamada bulunmuştu. Yani burada memurdaki maaş hesabı emekliden veya asgari ücretten biraz farklı. Memurlarda 6 aylık enflasyon farkı, toplu sözleşme farkı ve refah payı şeklinde bir artış olacak. Bunun da 25-22 civarında olacağını tahmin ediyoruz. Ama tabii bu en düşük memur maaşının 22 bin lira olması özellikle diğer memur, öğretmen, polis gibi kesimlerde de bunun üzerinde bir artış olacağını açıkçası bize tabii ki ifade ediyor. O sebeple yani bu 22-25 rakamlarından değil 34'ün de üzerinde bir rakam olacağına dair benim bir beklentim var artık. Çünkü minimum rakam aslında bize bazı şeylerde ipucu verecek durumda şu anda.
Mesafeyi belirliyor da.
Evet, mesafeyi belirliyor.
Tabii bir yandan da emekli maaşları oranı ne olacak artışta?
Evet, şimdi SSK Bağkur'da emekli maaş artışlarında da şu anda en düşük maaş uygulaması var biliyorsunuz ülkemizde 7500 lira bu kardeşlerimiz için. Burada da 6 aylık enflasyon ve refah payını koyduğumuzda %25 civarında bir rakama denk gelecek resmi olarak. Ama işte burada aynı asgari ücretteki gibi orada da 27 civarındaydı. O zaman da 32 ile 35 arasında bir rakam beklediğimi ben söylemiştim. Aynı şekilde burada da en az %35 gibi bir rakamı bekliyorum. Burada da Yani şöyle mesela 10 bin liralık bir maaş alan arkadaşımız için 16.875 liraya kadar çıkabilecek bir maaştan bahsediyoruz. Tabii ki bir kademe olacak. Aslında burada bir kademe getirilecek. Yani bu kademeyi Sayın bir önceki bakanımız Vedat Bilgin söylemişti. 7500 lirayla 10.000 arası, 10.000 15.000 arası, 15.000 20.000 ve 20.000 üzeri şeklinde. Çünkü bu kesimlerde bir artış yapılmadı. En son düzenleme 5500'den 7500'e getirilecek şekilde yapıldı. Onun haricinde bir düzenleme yapılmamıştı. Aslında şimdi o düzenlemeyi bekliyoruz. O düzenlemeyle alakalı da tahminimiz yine %35'ler civarında en düşük bir maaş artışı olacak gibi duruyor.
Sayın Murat Bal bizlerle birlikteydi. Her zaman olduğu gibi yine bizlere birçok rakamı aktardı ki özellikle de memurluk maaşlarına baktığımızda kendisine ifade ettiği gibi geçtiğimiz dönem içerisinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan en düşük memur maaşlarının 22.000 TL olacağı rakamı da yine duruyor ve bunun üzerinden de tahminlerini bizlerle paylaştı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.